Eyvah eyvah eyvah, bu da ne böyle?
Ne oldu?
Bu nedir böyle anneciğim? Koltuğu açmışlar, her yere dağıtmışlar. İlayda, İlkkan, ne yaptınız annem buralara?
Yumurtaları açtık.
Allah! Neyse boş verin, hadi size sürpriz yumurta hazırladım. Ve onları sakladım. Bulabilecek misiniz?
Evet.
Hadi lan sen de bak anneciğim. Hadi bakalım. İlk sürpriz İlayda'dan. Aferin sana. İkinci sürpriz kimden bakalım? Aferin İlkkan'a. Hangi renk anneciğim o?
Kırmızı.
İlay seninki? Hayır.
Hayır. Ma.
Mavi. Aferin. Şimdi 3 tane daha sürpriz yumurta var. Evet, buldu İlkkan. Hangi renk annem?
Pembe ve mavi.
Hayır, pembe değil o. Üste bakacaksın, şurasına bakacaksın.
Mavi.
Turuncu.
Ay.
Turuncu. Seninki mavi. Koltuğun üstüne koyun isterseniz. Ondan sonra diğer renkleri bulalım.
Alsana alsana.
Ha. Beyaz mı buldun? Bir tane daha var, bir tane daha var.
Al. Yumurta değişti. Hayır.
Bir tane daha var. Onu biraz zor bir yere sakladım. Yerde ama biraz zor.
Buldum ben.
Buldun mu? Ne çabuk. O da pembe.
Hayır. Şunu ya bak şunu ver. Evet. Ha şu. Güzel. Güzel. Bak aynı. Bak.
Bak İlayda sana pembeyle turuncuyu verdi. Abim mavi. Beyaz kırmızıyı aldı.
Bak pembe.
Oturun bakalım, açalım, gelin. Hadi koltuğa oturun. <clears throat> Şunu alalım anneciğim buradan. Şimdi İlkkan'dan başlıyoruz. Kırmızı rengi açık.
Rengim kırmızı renk. Neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Wow, neler çıkmış.
Fotoğraf çeker. Puzzle.
Kalem. Kalem.
Puzzle.
Ve
Pastel boya çıkmış arkadaşlar.
pastel boya ve resim kağıdı.
Aa, bunu boyayacağız.
Evet.
Bunları boyayalım, tamam mı? İlayda bir yap bakalım. İlayda nasıl kırıyor? Bak bir göstersene. Bak nasıl kırıyor. <clears throat> Şimdi sıra İlayda'da.
Açayım ben ileride.
Güzel şeyler çıktı ilk defa.
Bana ilk defa çıktı asıl.
Sen pek şanslı değilsin değil mi sürpriz yumurtada? Getir yardım edeyim bakalım.
Dur açarım ben.
Tırnakların acımasın bebeğim.
Açamaz.
İlayda pembe rengini söyleyecek değil mi şimdi? Pembe şarkısını söyleyecek. Ver aşkım.
Açamıyor.
Ver anneciğim. Bakalım, durun bekleyin. Hah, al bakalım.
Tamam.
Ben bu ucunu açtım. <clears throat> Hem de hayvanlar vardı. Hayvanları gösterseydik üstünde. Pembe. Pembe şarkısını söyler misin İlayda? Söyle.
Pembe rengim, pembe rengim neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Açayım mı?
Açsın bakalım İlayda. Hadi kızım.
Aa, ileride de var.
Aa, hepsinde bir puzzle.
Kalem.
Pastel boya.
Ve kağıt. Bakalım içinden ne var?
Ve içinde acaba hangi resim var bu kez?
Aa, yine mi?
Gemi mi çıktı yine?
Bakın, bunların ikisi aynıydı.
Hepsinde gemi mi çıkıyor bunların?
Sanırım. Kalem.
Kalemler hangi renk çıkmış bakalım. Toplayalım gelin. Kalemleri şöyle toplayalım.
Anne.
Pastel boyaları.
Bakalım.
Mavi çıktı.
Bana siyah ve kırmızı çıkmıştı.
Siyah çıktı. Morla mavi de İlayda'ya çıktı, öyle mi?
Evet.
Böyle koyalım hepsini. İlk hepsini bir yere koy anneciğim. Şunun içine koyalım. Getir hepsini. Doldurun.
Koy.
Tamam. Bu çıkanları buraya koyalım, tamam mı? Bunların hepsinden pastel boya çıkacak herhalde.
Şimdi ben yine açıyorum.
Aç bakalım anneciğim. Onun bir açma yeri var anneciğim. Getir.
Biliyorum ben burada açıyorum.
Bu hangi? Panda mı oluyor bu?
Evet, panda.
Panda.
Ya sen de göster. Aç.
İlayda.
Aç. Ne?
Bunlar ne korsanlarıymış? Bir korsanlar yazıyor. Bakabilir miyim bir de?
Dur bir korsanlar.
Ozzy Box'muş.
Anne.
Süperse.
Anne. Ha, tamam. Anne.
Bakalım seninkinde korsan var işte. Bunlar korsanmış İlkkan. Bu Ozzy Box korsanıymış.
Beyaz rengim, beyaz rengim neredesin?
Anne.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne, anne.
Tamam, seninkini de açalım. Abininkini bir gösterelim.
Bakın bu ne kadar zor açılıyor.
Bastıracaksın. Bak.
Oh.
Oo, hangi renkler çıktı?
Mavi, mor.
Mavi. Yine gemi çıktı büyük bir ihtimalle İlkkan.
Bakalım.
Anne bu.
Hayır.
Tavşan çıktı. Pastel boyaları aynı yere koy İlkkan. Biraz önce koyduğumuz yere.
Dur biraz
Evet, pastel boyalar. Dur, gözün aktı anneciğim. Mor, evet o mor.
Aa, bana iki tane şey çıktı. Patla.
Patlayan şeker biri burada. Tamam, seninkini açacağım.
Burada.
Abi şunu da açar mısın? Yardım eder misin?
Açalım.
Ön...
Burada da.
Burada.
Burada. Açayım mı? Açayım.
Nasıl çekiyor? Şunları alalım.
Aç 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 bunu.
Puzzle'lardan ne çıktı acaba? Bunların örnekleri de yok. Artık bunları sonra yaparız. Şimdi yapamayız. Hadi bakalım İlayda'da sıra.
İlayda sen kızı al, ben şeyi bunu alayım ben de. Bu senin. İyi o zaman bunları
Tamam. Senin, evet senin o da. Abi sana verdi. Sen bir aç bakalım. Şu pastel boyaları hiçbir yer boyamadan şunların içine koysanıza. Şöyle atın.
Anne, bana anne bu kutu.
Aferin size.
Anne benim bir tane daha kutum var.
Evet bir tane de sende 3 tane vardı oğlum. 2, 4. Bir tane daha çıkması lazım. Pastel boya nerede? Nereye koydunuz? Ha, buraya koyun anneciğim pastel boyaları.
Bu.
Senin önünde kalsın pastel boyalar. İlayda açtın mı kızım? İlkkan sende ne çıktı?
Ben de şey çıktı. Anne.
Tamam annem kenara koy onu.
Turuncu rengim neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Mavi.
Mavi.
Altı mavi, üstü turuncu.
Hadi aç.
1, 2.
2, 3.
Hadi. Wow. İlayda farklı bir şeyler çıktı bu kez.
Aa.
Demek ki hepsinde boya çıkmıyormuş.
Aa. Aa, güzelmiş çıkma.
Yine patlayan şeker. Mor hamurlar.
Ben de bir tane açıyorum ve bitiyor.
Ondan sonra 1 numara, 2 numara, başka bir de öpücük atan bir emoji. Ne yapmış anneciğim bir göster. <laughs>
Şimdi ben bir tatlı bir ayıcığım var.
O tavşan mı? Yok, fare.
Hayır. Hayır. Benim bir tatlı bir kedim var.
Dur.
Açıyorum artık.
İlkkan, seninkinde ne çıkmıştı anneciğim, bakabilir miyiz bir?
Benimki bu.
Fare. Allah'ım ikiniz beraber. İkiniz beraber. İkiniz beraber açar mısınız tatlım?
Anne niye bir tane?
Ağlatma. İkiniz beraber açın.
Aa, sen beraber.
Hadi ikiniz. Sen ucun. O zaman ben açacağım. Verir misin?
No.
Ver.
No. İkimiz de açalım.
İkiniz birlikte açın.
Ya o zaman bu benim. O zaman bu benim. Üçü de benim. Üçü de.
Abi açsın kızım, sen açamıyorsun. Verir misin abiye?
No.
Allah'ım o hırsından var ya, açar biliyor musun? Sinire bak, titriyor resmen.
Ya hepsi benim.
Ver. Tamam abisi.
Al.
Ağlatma abisi.
Al o zaman.
Kızım ağlama bir tane. Beyaz yapalım sana da, beyaz. Beyaz verelim. Aa, o patlayan şeker açalım mı? Hop.
Ben bir tane patates çıkartalım.
Buna koyalım bir tane de.
Tamam hadi.
Oo, İlayda bunu açalım mı?
Al bir dakika bir dakika kapatayım açalım. Ha? Al anneciğim. O senin, evet, pembe senin.
Benim de iki tane farklı yaşlarım var.
Evet.
Açıyorum.
Aç anneciğim. Ne çıkacak bakalım. Çok merak ettim ondan. Ben hep pastel boya çıkacak diye tahmin etmiştim ama çıkmadı. Ha yine pastel boya. Yeşil, yeşil pastel boya.
Siyah.
Siyah.
Resim kağıdı. Bakalım.
Bakalım ne fotoğraf resim koymuşlar. Tamam açalım. Sen de ağlama bir tanem, tamam mı?
Ev gemi resmi.
Bu tekne.
Evet. Tekne işte. Bir de puzzle. Bir tane de şey.
Puzzle'ların patlayan şeker. Başka bir şey yok değil mi?
Yok.
Bitti mi?
Bir de hamurlu şeklinde çıktı. Yok, bu İlayda'nın. Bunlar benim.
Al İlayda. Al kızım.
Ben de bir tane açtım.
Getir sana da açalım.
Dur açayım.
Açabilir misin?
Açıyorum.
Patlayan şekerlerinizi yemeye başlamışsınız bile.
<laughs>
Tamam. Hadi hoşça kalın. Ne demek no no, yeter artık ya. Kapatalım değil mi İlkkan? Kapatalım mı gidelim.
Anne, kapatalım ama sen ikincisi.
Elimde tutuyormuş numarası mı yapayım?
Hı.
İlayda neden kapatmamızı istemiyor sence?
Kapat gitsin.
Kapat gitsin ya.
Hadi kapatayım.
Dur. İlayda bay bay. Ama bay bay yapmadan kapatmak istemiyorum. Hadi anneciğim hoşça kal deyin. Arkadaşlarınız sizi bekliyor hadi.
Bye bye.
Bay bay. Yok yine çekeceğim, yine çekeceğim. Başka bir şeyle çekeceğim. Şimdi buna bay bay de. Kızım bay bay desene.
Bye bye.
Hadi hoşça kalın. Tamam kapatmıyorum, kapatmıyorum. Açık açık.
Açık.